İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Hep deriz ya, hayat kısa, sanat uzun. İşte o kısacık hayatlarımızda sığındığımız ölümsüz sanatın bizim yaşadığımız zamana denk gelen kahramanlarının mürekkebinden dökülen, yaralarımıza merhem diye sürdüğümüz sihirli cümleleri vardır. Mesela biz büyüdük ve kirlendi dünya, dökülüverir dudaklarımızdan ve biliriz ki acı veriyorsa geçmiş, geçmemiş demektir. Bazı umutlar başka zamanlarındır ya da ve yalnız biri olsun isterken yalnız biri oluruz istemeden. Hülasa aynı kalem der ki, bütün sırlar çözüldüğünde anlaşılıp kapağı kapatılacak okunmuş bir kitap değildi yaşam. Yarım kalmış bilmeceleri, hiçbir zaman açıklığa kavuşmamış muammaları, çözülemeyen sırları ve olanca karmaşasıyla da yaşamdı. Her ne kadar böyle dese de Murathan Mungan, onun kitaplarında yaşama dair birçok gizin şifresi dökülüyor ve biz bunu çok seviyoruz. Ve TÜYAP'ta bu ustalığın, içgörünün ve sihirli mürekkebin hakkını teslim etme zamanıydı. kırk ikinci Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı'nın bu yılki onur yazarı Murathan Mungan adına Onur Gecesi yapıldı. Gecede edebiyatın her alanında birçok başarılı esere imza atan Mungan'a plaket takdim edildi.
Bizim güncelin argosuna, gündeliğin her yerinden esen rüzgarına teslim olmadan, inandığınız, bildiğiniz gibi güzeli, gerçeği, hakikati sürdürmek konusunda aynı inadı göstereceğime yemin ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
kırk ikinci Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı'nın bu yılki onur yazarı Murathan Mungan bu sözlerle, ettiği bu yeminle aldı ödülünü. yetmişinci yaşında edebiyatta geride bıraktığı elli yıla okurlarından bir teşekkürdü bu ödül. Her birine minnet ve sevgi doluydu. Çok kültürlü ve katmanlı Mardin'de başlayan hikayesi önce İstanbul'a, sonrasında yazdıklarıyla dünyaya ulaştı. Her gittiği yerde aslında hep kendini aradı. Sanata küçük yaşlardan itibaren ilgi duymaya başlayan Mungan, ilk oyununu sekiz yaşında yazdı.
Kendi gözlerine bakma cesaretini ilk o zaman gösterdi.
Ben ilk e, oyunumu sekiz yaşında yazmaya başladım. Adını Emine koydum çünkü köy edebiyatının ve e, köy oyunlarının çok popüler olduğu bir zamandı. Fakat küçük bir dekor parçasını tarif etmekte zorluk çektiğim için bölgeye ait e, Arapça kirsiye dediğimiz e, üstü hasır e, örülü alçacık e, tabure diyeceğim artık.
Tabure.
Ben bunu e, tarif edemeyince galiba bu işi beceremeyeceğim düşünüp vazgeçmiştim. Kendimin gözlerinin içine bakabilme cesaretini yaşadığım hayat, erken yaşta yaşadığım travmalar, çocukluk hikayelerim çok besledi.
Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro bölümünde eğitim alan Mungan, tiyatro, şiir, öykü, roman, deneme, senaryo ve şarkı sözü olmak üzere edebiyatın birçok alanında özgün eserler verdi. Sadece yazdıklarıyla değil, sustuklarıyla da iz bıraktı. Mehmet Cemil'le Edebiyat Günlükleri programında anlattığına göre her şey kendi çiçeğini yaratmak içindi.
İnsan en çok kendi yazdıklarından öğrenir aslında.
Değil mi?
Kendine bakmayı biliyorsan, masana dikkatle bakmayı biliyorsan, gözden geçirmeyi biliyorsan ve o dikkat hayatına yayıldığı zaman o anlamda eksiğim ne, noksanım ne, ne de tam değilim, beceremediğim ne diye yola çıkarsan bu aynı zamanda şeyi getiriyor. Ee, mesela ben doyumsuz değilim, yaptığım şeylerden doyarım ama yetinmezim. Bir tane daha yapmak lazım, bir tane daha.
Hımm.
Kaf Dağı'nın Önü e, kitabımda ki bir öykünün adı Çiçek'tir. Çok sevdiğim kısa bir metindir.
Hı hı.
E, Çiçek tam da bu, bu anlatır. Hepimiz bir çiçeğe ulaşmaya çalışıyoruz. Kendi büyüttüğümüz çiçeğe. Yazmanın, sanat yapmanın bence e, benim indimdeki metaforlarından bir tanesi kendi çiçeğini yaratmak.
Murathan Mungan yazdığı eserlerde aşkı, hayatı, aidiyet ve kimlik kavramlarını, kişisel ve toplumsal yüzleşmeleri mesele edindi.
Ben kendimin olmayan, kendime tema edinmediğim hiçbir meseleye bulaşmadım. Her yazar aslında kendine seçtiği konular, temalar etrafında tavaf eder.
Hı hı.
Şu aralar bunlar çok moda, bakın bunlar çok konuşuluyor, bunlar trend oldu diye bir ambulansın arkasına takılmadım. Hayatta dert edindiğim, kafama taktığım, üstünde söz almak istediğim konulara çok değer verdim.
Evet. Hı hı.
Bunun getirdiği de ister istemez metninize sinen, metnin atmosferine sinen bir hakikilik üretmiş oluyorsunuz.
Tabii.
Kitapları birçok dile çevrilen, dünyanın birçok şehrinde onurlandırılan Murathan Mungan, hiçbir zaman bu toprakların çocuğu olduğunu da unutmadı.
Ben bu topraklara çocuğuyum, bu topraklarda büyüdüm. Bu toprakların kültürel iklimi beni besledi. Ben her ne kadar reseptörlerimi tüm dünyaya açık tutsam da, dünyanın çeşitli seslerine, sözlerine, e, büyüdüğüm, eskilerin deyişiyle neşv-ü nema bulduğum bu topraklar.
Evet.
Bu yüzden de ben bu toprakları dünyaya söylemeliyim. Çünkü bu toprakların kültürel birikimini, mirasını bir Japon'un, bir Kanadalı'nın üstlenmesi, yüklenmesi, aktarması mümkün değil. Geleneği, göreneği, kültürel mirası her neyse. Ama bunun dünyanın her yerinde de okunabilir, alımlanabilir olması gerekiyor.
Aslında hayat ve edebiyatla kurduğu ilişki her şeyi özetliyordu.
Edebiyat bana hayattan daha hakiki geliyor.
Feyziye Mektepleri Vakfı Işık Okulları yüz kırkıncı Kuruluş Yıl Dönümü kapsamında Türkiye'nin eğitim tarihine ışık tutan arşivini Feyziye'den Işığa yüz kırk Yıl ve Ötesi temasıyla sergiye dönüştürdü. Sergi Selanik'te bin sekiz yüz seksen beş yılında başlayan ve Cumhuriyet'in aydınlanma süreciyle şekillenen eğitim yolculuğuna ait arşiv belgeleriyle tarihi fotoğrafları bir araya getiriyor. Eğitim anlayışındaki dönüşüm somut biçimde gözler önüne serilirken, Cumhuriyet'in ilk yıllarında kullanılan okul sıraları, ders araç gereçleri ve eğitim materyalleriyle günümüzün çağdaş sınıf donanımları yan yana yer alıyor. Erken dönem öğrenci defterleri, karneler, sınıf fotoğrafları, öğretmen ve öğrenci portreleriyle dijital eğitim araçlarının birlikte sunulduğu bu seçki yirmi dokuz Aralık'a kadar Galeri Işık Teşvikiye'de ziyaretçilerini bekliyor. Kendi yolunda yürümenin, hayatı bildiğince yaşamanın şarkısını marşa çevirmekle kalmamış, yaşantısıyla bizzat simgesi olmuş bir efsane. Aşk şarkılarıyla tanınan Amerikalı müzik efsanesi Frank Sinatra, elli sekiz yıl sonra Billboard listelerine geri döndü. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında hayatını kaybeden müzisyen, Billboard'un yetişkin çağdaş müzik listesinde bir numaraya yükselerek yeniden rekor kırdı.
How much it may storm,
elli sekiz yıl sonra zirveye geri döndü. Billboard listelerini alt üst ederek yeniden rekor kırdı.
Got my love to keep me warm.
My Way, New York, New York ve Strangers in the Night gibi unutulmaz şarkılara imza atan yirminci yüzyılın en etkili müzisyenlerinden Frank Sinatra, müzik mirasıyla yaşamaya devam ediyor.
Ever since that night, we've been together, lovers at first sight, in love forever.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında hayatını kaybeden müzik ikonu, Billboard'un yetişkin çağdaş müzik listesinde elli sekiz yıl sonra ilk kez bir numaraya yükselerek tarih yazdı.
I can weather the storm. What do I care?
Aşk şarkılarıyla bilinen Sinatra'nın ses kaydı, Pentatonix müzik grubunun yeni teklisi I've Got My Love to Keep Me Warm'da kullanıldı. Noel dönemindeki popülaritesiyle tanınan akapella grubunun şarkısı, Billboard'un yetişkin çağdaş müzik listesinde zirveye oturdu.
Icicles form. Got my love to keep me warm.
Listede yedinci kez bir numaraya oturan Sinatra, en son otuz Eylül bin dokuz yüz altmış yedide ilk sırada yer almıştı. Sinatra'nın Billboard'un yetişkin çağdaş müzik listesinde bir numaraya yerleşen ilk şarkısı Şubat bin dokuz yüz altmış altıda çıkan It Was a Very Good Year'dı.
When I was twenty-one, it was a very good year. It was a very good year for city girls who lived up the stair with all that perfumed hair.
Dileriz hepimiz de çok güzel bir yıldı diyebiliriz. Kardeş Takımı serisi final yapıyor. Takım ruhu, cesaret ve aile bağlarını merkezine alan Kardeş Takımı üç, bu kez izleyiciyi geçmişle gelecek arasında heyecanlı bir zaman yolculuğuna çıkarıyor. Başrollerinde Fırat Albayram ve Ceyda Kasabalı'nın yer aldığı film dokuz Ocak'ta vizyona girecek.
Serkan, bir operasyon için acil size ihtiyacım var.
Kardeş Takımı serisinin üçüncü ve son filmi Kardeş Takımı üç, vizyon için gün sayıyor. Senaryosunu Elif Dede'nin yazdığı, Bedran Güzel'in yönettiği film, takım ruhu, cesaret ve aile bağlarını merkezine alıyor.
Aslı keşiş.
He, yollarımızın kesiştiği iyi olmuş o zaman.
İzleyiciyi bu kez geçmiş ve gelecek arasında sürükleyici bir zaman yolculuğuna çıkaran filmde başrolleri Fırat Albayram ve Ceyda Kasabalı paylaşıyor.
Zamanda yolculuk tabii çocuklar için de yeni bir şey. Hani hayalimizde olan bir şeydir yani. Acaba zamanda yolculuk yapabilir miyiz konusu hep hani kafamızda olan bir soru. O yüzden onlara böyle bir fantastik bir dünya, aslında fantastik değil ama fikir olarak fantastik bir fikir e, yaratmak güzel, keyifli bir bölüm açtı bize.
Deniz, bu sensin.
Yani ben o kadar benzetemedim ama.
Filmin oyuncu kadrosunda Gülhan Tekin, Çağan Efe Ak, Ecrin Su Çoban ve Berat Efe Parlar da yer alıyor.
Kim bilir C C ne haldedir?
Benim bir elim kolum olsa var ya seni bir pataklarım.
Bir kere ilk kez bir çocuk işinde aslında bu denli içinde oldum işin. Ee, inanılmaz e, değişik ve mutluluk veren bir iş oldu benim için.
Bol bol aksiyon çalışmaları yaptık. Çünkü bu filmde çok daha fazla aksiyon var ve onun için e, ayrıca daha fazla çalıştık. Ee, onun dışında iki karakteri birden canlandırıyorum.
Çok farklı bir dünyadaydık, farklı bir ülkedeydik. Çok güzeldi. Bence görsel anlamda ve animasyon anlamında da filme çok güzel bir renk kattı.
Kardeş Takımı filmi e, o kadar doğal ki yani insanlar gerçekten izlediklerinde kendilerinden bir şey buluyorlar ve e, o aileyi de kendi aileleriyle bir görüyorlar.
Kardeş Takımı üç, dokuz Ocak'ta vizyona girecek.
Baba ne yaptın?
Ne yaptın sen Serkan?
Takas.
Belli donuna kadar almış.
Hazır Frank Sinatra ile yıl sonu havasına kapılmışken ve kardeş takımıyla da beyaz perdeyi açmışken iki bin yirmi beşin sonuna yaklaştığımız bugünlerde en çok hasılat yapan filmlere bir bakalım. Sadece yirmi günde gişe rekoru kıran Zootropolis iki yılın en çok izlenen filmi oldu bile.
İlki iki bin on altıda vizyona girdi. Gişe rekorları kıran film, dünya çapında bir milyar dolardan fazla gelir elde etti. En iyi animasyon kategorisinde Oscar kazanan Zootropolis, dokuz yıl sonra vizyona giren ikinci filmiyle de rekor kırdı. Animasyon türündeki Zootropolis iki, sadece yirmi günde dünya çapında bir milyar yüz otuz milyon dolar hasılat elde ederek iki bin yirmi beş yılının en çok izlenen filmi oldu. Böylece ilk filmin iki bin on altıda kırdığı rekoru da geride bıraktı. Çaylak polis memuru tavşan Judy Hopps'la dolandırıcı tilki Nick Wilde'ı merkeze alan Zootropolis iki, gizemli bir yılanın hayvanlar şehrine gelmesiyle yaşanan olayları konu alıyor. Hollywood yapımı olmayan filmler arasında ise Çin'in gişe rekortmeni Ne Zha iki, bir milyar dokuz yüz milyon dolarlık hasılatıyla yılın en çok kazananı olmayı sürdürüyor.
Dev bütçesiyle gündem olan James Cameron imzalı Avatar Ateş ve Kül'ün de yılın zirvesi için yarışa dahil olması bekleniyor. Ancak serinin üçüncü filmi on dokuz Aralık'ta vizyona gireceği için hasılatının büyük bölümünün iki bin yirmi altıya sarkması bekleniyor.
yetmişler ve seksenlere damga vuran R and B ve funk müziğin güçlü sesi Carl Carlton yetmiş iki yaşında hayatını kaybetti. Everlasting Love ve She's a Bad Mama Jama gibi hitlerle müzik tarihine adını yazdıran sanatçı bir süredir sağlık sorunlarıyla mücadele ediyordu.
Everlasting Love, She's a Bad Mama Jama, Baby I Need Your Loving. yetmişli ve seksenli yılların hit şarkılarının sesi olan R and B ve funk şarkıcısı Carl Carlton yetmiş iki yaşında hayatını kaybetti. Ölüm nedeni henüz kamuoyuyla paylaşılmayan Detroit doğumlu sanatçı, iki bin on dokuzda geçirdiği felcin ardından başlayan sağlık sorunlarıyla mücadele ediyordu. Carlton, kariyerine bin dokuz yüz altmışlarda Stevie Wonder'a olan vokal benzerliğine atıfta bulunarak Little Carl Carlton adıyla başladı ve asıl çıkışını bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Robert Knight'ın Everlasting Love şarkısına yaptığı disco esintili yorumuyla yaptı. Şarkıcı, Billboard Hot yüz listesinde altı numaraya kadar yükselerek aşk temalı derleme albümlerin ve film müziklerinin vazgeçilmez bir parçası haline geldi ve onlarca sanatçı tarafından yeniden yorumlanarak popüler kültürdeki yerini korudu. bin dokuz yüz seksen birde Leon Haywood tarafından yazılan ve büyük beğeni toplayan funk şarkısı She's a Bad Mama Jama ile bir kez daha büyük başarı yakalayarak Grammy adaylığı kazandı. Carlton, kariyeri boyunca farklı dönemlerde müzik üretmeye devam etti ve şarkıları filmlerden reklamlara kadar pek çok alanda kullanıldı.
Her ne kadar açılışta bazı umutlar başka zamanlarındır dediysek de umut her zaman mümkün diyerek günü noktalıyoruz. Haber turumuzla yeni günde görüşmek üzere.
Help me find him. Kill him.
İlk bölümü iki bin on altıda yayınlanan ve dünya çapında fenomene dönüşen bilim kurgu dizisi Stranger Things'in final sezonundan yeni bir fragman yayınlandı. Beşinci sezonun henüz yayınlanmayan ikinci kısmından paylaşılan yeni görüntüler heyecan yarattı.
What's on the other side of any of this and a chance of surviving? We need to be a team.
Yayınlandığı günden bu yana rekor kıran dizinin son üç bölümü yirmi beş Aralık'ta izleyiciyle buluşacak. Türk heykeltıraş Cem Sabil'in heykelleri Paris'in kalıcı sembollerinden biri oldu. Paris onuncu Bölge Belediyesi üç yıllık sergileme süresinin ardından Cem Sabil'in Fransa'da Türkiye mevsimi kapsamında kentle bütünleşen iki eserini kalıcı olarak koleksiyonuna kattı. Ay Tutan Adam ve Hemera adlı heykeller Albon Satranç Parkı'nda sergileniyor. Dünyanın en pahalı gitarı el değiştirdi. Nirvana'nın solisti Kurt Cobain'in halka açık son performansında kullandığı gitarı, Avustralyalı iş insanı Peter Freedman tarafından Londra'daki Royal College of Music'e bağışlandı. Cobain, bin dokuz yüz doksan üçte katıldığı M T V programında altı milyon değerindeki gitarıyla Unplugged konserine imza atarak unutulmaz bir performans sergilemişti.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.